My name is Optimus Prime.
Kış dönemlerine yaklaşık bir maçtı. Devre arasında soyunma odasına girdiğimizde Fevzi'ye baktım. Fevzi'nin morali bozuktu çünkü hatalı bir gol yemişti. Ben de kendisinden bir yedek formasını istedim. O da üşüdüğümü zannederek verdi. Ben de içime girdim. Gol attıktan sonra da o golü Fevzi için atıp üzülmesine gerek kalmadığını, çünkü futbolun bir takım oyunu olduğunu ve herkesin hata yapıp birbirimizin hatalarını kendimizin kapatabileceğimizi göstermek istedim. Çok duygusal bir maç oldu benim açımdan. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra ilk defa Beşiktaş seyircisi önüne başka bir takım formasıyla çıktım. Duyguların karmaşık olduğu bir maçtı. Zor bir durum tabii ki. Bir yandan yıllarca emek verdiğim, sevdiğim bir ekip. Diğer taraftan zor günlerde bana kucak açan, bana inanan, güvenen bir takım ve profesyonellik adına elinden gelenin en iyisini yapıp onlara en iyi şekilde hizmet vermeye çalıştığım bir takım. Beşiktaş sevgim hala devam ediyor. Çocukken de Beşiktaşlıydım ve takımını tuttuğum bir takımda oynamak her futbolcuya nasip olmuyor. Beşiktaş'ta yakından takip ediyorum. Onlara başarılar.